Eğitim haktır, gasp edilemez. Eğitim haktır, gasp edilemez. Yaşasın öğrenci dayanışmamız.
Ege Üniversitesi'nden dokuz Eylül'e, Demokrasiden Katip Çelebi'ye, İzmir'in dört bir yanında okuyan üniversite öğrencileriyiz. altı Şubat'ta gerçekleşen deprem felaketiyle birlikte yaşanan süreç her birimizi derinden etkiledi ve boyutları oldukça yüksek yıkıma neden oldu. Bu süreçte üniversite öğrencileri olarak sıra arkadaşlarımızla birlikte İzmir'den deprem bölgelerine halktan halka dayanışmayı büyüterek birçok acil ihtiyacı göndererek nefes olmaya çalıştık. Yaşanan süreç her birimize gösterdi ki deprem bölgelerinde ne bir devlet yetkilisi, ne bir AFAD, ne de bir bürokrat yoktu. Yalnızca halk ve halkın dayanışması oradaydı. Birçok insanı ne yazık ki bölgeye destek gitmemesinden, erken müdahale edilmemesinden ötürü kaybettik. Her bölgeden binlerce kişiden devlet nerede sesleri yükseldi. Geldiğimiz noktada ise devletin üniversitelerimizi online eğitim mi yaptığı yoksa tatil mi olduğunu anlayamadığımız bir açıklamayla karşılaşarak bir anda yurtlarımızdan apar topar eşyalarımız birer çöp torbasına konularak adeta kapı dışarı edildik. Aslında o çöp torbasının içine koyulan bizlerin eğitim hakkı oldu. Çok kısa bir süre önce pandemi sürecinde her birimiz uzaktan eğitimin verimsizliğini gördük ve nitelikli eğitimden uzak kaldık. Şimdi ise alınan karar bir kez daha eğitim hakkımızın gaspından başka bir sonuç yaratmayacaktır.